Üçüncü bölüme girelim.
Tamam, hadi girelim. Önce yükselite yapalım, hadi gel.
Bunu mu?
Evet.
Tamam, ben de girdim.
Tamam, ben bastım yeşile, hadi çık bakalım.
Bir daha bas. Aa!
Ay.
Baba niye yaptın?
<laughs> Tamam hadi bastım ama ama beklemedin ki.
Baba.
Evet, yaktım, hadi koş.
Koştum, bir daha bas. Zıplayıp bas.
Bastım.
Bir daha bas zıplayıp.
Bastım. Bastım.
Bas.
Bastım.
Bırak.
Bıraktım.
Şimdi koş.
Koştum. Evet, şimdi sıradaki.
Tamam.
Tamam, şimdi öbürü. Hayır, ne yaptın ya?
E baba ben yapmadım. Ben, kız, kız yaptı, yanımdaki kız.
Tamam hadi bas, dur. Yine yaptı ama.
Baba bak kız yapıyor. Ben yapmıyorum. Kızın yüzünden oluyor.
Sen bırak o zaman, o açsın. Tamam dur. Evet, sıradaki. Tamam. Sıradaki. Tamam, sıradaki.
Geçtim.
Evet, sıradaki.
Baba gel.
Oley.
Baba sen git. Ben seni burada bekliyorum.
Hadi şu kıza yardım edelim.
Hayır, yardım etmeyelim. O kız seni düşürdü.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bastım. Baba gel. Bastım sana.
Ee,
Baba bastım.
tamam.
Baba kurtarmana gerek yok. Ya baba.
Ha, basılı mı durmam gerekiyor üzerinde?
Hayır. Buradan geçeceğim. Ben sana bu kapıyı açtım.
Tamam, düğmenin üzerinde basılı durmam gerekiyormuş. Neden söylemiyorsun?
Ya baba buradan geçeceksin.
Onu şimdi geçeceğim oğlum, bekle.
Sarı. Geç.
Geçtim.
Kızı bıraktım.
Hop hop hop.
Aç kapıyı. Ama baba niye kapattı?
<laughs> Üstünde durmam gerekiyormuş ya.
Ya baba niye öyle bir şey yaptın?
Tamam, sana yardımcı ol ya, hadi çık.
Ya baba.
Tamam, o görmedi, seni görmedi.
Üç oldu, üç oldu ya, üç oldu.
Yardımcı olacak. Çık çabuk.
Ya. <laughs>
Koş koş. Patla. Bekle. Şimdi bekle. Koş. Tamam, bekle. Görüyor seni. Evet.
Aç.
Görüyor seni. Evet. Son bir tane basamak kaldı. İşte böyle. Geçin hadi oradan.
Kızı bırak, kızı bırak.
Hayır, öyle olur mu? Aa, ben en aşağı düştüm. Bana yardımcı ol.
Git oraya kız. Git be. Lan git oraya aç. Lan babam kaldı salak.
Gidiyor. Evet gidiyor.
Aç oraya.
Ya nasıl düştüm aşağıya?
Baba düşme.
Açtı hadi, açtı, koş.
Koştum.
Evet çıktım. Bir daha.
Gördüm.
Tamam.
Gördüm.
Geçtim evet.
Gel bakalım.
Hop hop. Hadi gel, çabuk gel, çabuk. Çabuk gel.
Baba buradan şimdi kayacağız. Sen ona bas.
Bakalım kız geçebilecek mi? Kız geçemedi ya.
Baba bir şey olmaz baba. Baba hiç uğraşma.
Bence uğraşalım. Gel gel, bunu kurtaralım.
Baba yok.
Bize çok yardımı oldu.
Baba.
Hadi geç. Kızı, kızı çıkar yukarıya. Evet. Bir daha. Bir daha. Aferin oğluma. Güzel. Çıktınız. Hadi geçin karşıya.
Baba sakın ölme. Zıpla. Zıpla. Zıpla.
Oley. Hadi gidelim.
Baba sen ona bas, ben de ona basayım, kayacağız. Kay.
Of. Birlikte kazandık.
Zıpla.
Bravo bize.
Oley. Bir dahakine o yumurtaya gitme yarın.
Güzel oynadık.
Dördüncüye geç, al yumurtayı diyor. Hadi.
Hmm, Ender kova çıktı bize.